Evet, 4 Temmuz 2016 bir Ramazan bayramı arefesindeyiz. Bugün Arefe günü. Şu anda Küçük Kapız'daki bahçemizde geziyoruz. Boynuzlar bayağı olgunlaşmış. Bir de misafirimiz var. Kaplumbağa. Evet, Yeşilkaraman'dayız. Doğup büyüdüğüm köyüm. Adı üzerinde Yeşilkaraman. Burası eskiden Belen'e giden yoldu. Bakın, kullanılmaya kullanılmaya artık orman olmak üzere. Yukarıya doğru yükseliyorum. Yükseldikçe manzara değişiyor gördüğünüz gibi. Evet, kuş bakışı köyümüzün görünüşü. Az önce güzel bir yağmur yağdı. Hava serinledi. Değilse çok sıcaktı. İleride Kurşunlu Köyü ve köyümüzün bağlı olduğu Aksu ilçemiz var. Şu yükselti Abdurrahmanların yakınındaki bir antik şehre ait. Silyon'du sanırım. Evet, Mustafa Bey'in arabası var. İzmir'den geldi. Halime kızımızla. Bu benim doğup büyüdüğüm ev. Yeşilkaraman Köyü. Evet, Mustafa Bey fıyık çalıyor. Camimiz.
Sağlık ocağımız. Şu andızların olduğu yerde okulumuz var. Tam görünmüyor. İlkokulu orada okumuştuk. Köyün tam merkezinde. Şu diğer andızların kuzeydeki, köyün kuzeyindeki andızların olduğu yerde karakolumuz var. Jandarma karakolu. Hala hizmet veriyor. Hepinize iyi günler diliyorum. Ramazan Bayramı arefesinden hoşça kalın efendim. Kerim Atılgan, Antalya Aksu Yeşilkaraman. 4 Temmuz 2016.